iki bin yirmi beş model erkeklerin teknik özellikleri ve donanımlarını anlatıyorum. Hazır mısınız? Alın teriyle çok çalışarak helalinden para kazanmak ilk hedefleridir.
Kumar bizde, kaçakçılık bizde, kara para aklama işi bizde, gece hayatı desen o da bizde.
Çocuk sahibi olmayı, sorumluluk almayı çok isterler.
Etkileniyordum az daha.
Çoğu tam bir klasik müzik severdir.
Tavukları pişirmişim.
Kadının elini cebine asla attırmazlar.
T L bırak, küver parası bırak. yirmi T L bırak buraya. <laughs> Kusura bakma.
En büyük sorunları işleri ve ekonomidir.
Ay ben yarın ne giyeceğim şimdi?
Kesinlikle tek eşlilerdir.
Karım İstanbul'da, sevgilim Mersin'de beni bekliyor. Bense Ankara'ya gidiyorum. Biraz garip yürüyor ama hayatım bayağı maceralı olmaya başladı galiba.
Kuvvet isteyen maskülen sporları severler.
Bizim mahallede pilatese gittim ben. Ben bitik durumdayım dedim. Bırakacağım kendimi, bırakır, bırakmayın kendinizi falan diyor yani. O da aşağıda bir tane düğme var, ona bastı. Kapıcı geldi, kapıcı beni kucakladı falan.
Ayrılık sonrası olgun davranmasını çok iyi bilirler.
Ah ne yapsam ne yapsam kurtulabilsem.
iki bin yirmi beş model erkekler, siz daha iyilerini hak ediyorsunuz.